Agalar, bugün size CSGO'daki gibi nasıl karakterin vücudunun genişlediğini göstereceğim Valorant'ta. Umarım düzgün anlatmışımdır. Zaten ekranda görüyorsunuz şu anda. Normalde bunu Valorant'ta yapamıyordunuz fakat bug sayesinde diyeyim, hani tam olarak net bir bilgim yok, yapabiliyorsunuz artık ve şimdi bunu göstereceğim size.
Oh my God, it's Bruce Lee. Oh my God, Bruce Lee. Oh my God, man.
Öncelikle bunu yapmak için artık ekran kartınız neyse onun hakkında bilgim yok. Nvidia ya da AMD ise, benimki AMD, onun üzerinden göstereceğim. AMD'nin şeyine giriyorsunuz. Ayarlara tıklıyorsunuz buradan. Ekran deyip özelleştirilmiş çözünürlük yapıyorsunuz. Özel çözünürlük. Ben bunu yaptım. Hani bu 5'e 4 oluyor. Daha fazla büyüyor karakter. Hani daha fazla kafadan vuruş şeyin artıyor işte, anladınız. Kafası daha çok büyüyor. Ben bunu yaptım. Buradan yeni oluştur deyip şuradan çözünürlüğe girip aynı çözünürlüğü yapmak istediğiniz çözünürlüğe girip oluştur dediğinizde zaten oluyor AMD'de. Çözünürlüğü ayarladıktan sonrasında Valorant'a giriyoruz arkadaşlar.
You not Bruce Lee, bro?
Valorant'a girdiğimizde ise direkt ayarlara girip buradan video ayarlarına giriyorsunuz. Pencereli tam ekran yapıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz çözünürlük eğer burada çıkmıyorsa, ki normalde çıkıyor. Çıkmadığı zaman da buradaki hala Windows'daysa buraya gelip görüntü ayarları deyip yapmak istediğiniz çözünürlüğü seçip değişiklikleri koru diyorsunuz. Ardından Valorant'a giriyorsunuz. Windows Full Screen diyorsunuz ve tamamdır. Sonrasında size aşağıda linkini vereceğim WinXP'yi indiriyorsunuz. Buradan Valorant deyip Style deyip border'ı kapatıyorsunuz şuradan. Buraya gelip Maximized yapıyorsunuz. Yapmanız gereken bu kadar. En azından daha rahat kafa atabiliyorsunuz. Şimdi bunu doğrulamak için yaptığım ölüm maçını izlemeye geçiyoruz.
You quick like Bruce Lee? You say you did that move?
Dreams are a funny thing. Enemy down.